Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün AroZami hakkında tüm gerçekleri açığa vurmaya başlıyoruz. Zaten diğer videoda vurmuştuk baya Bambi ile. O videoyu da izlemediyseniz hemen i kartından izleyebilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce küçük bir duyuru yapacağım. Discord sunucumuzu biliyorsunuz, Barış ile biz ortağız arkadaşlar ve Discord sunucumuza herkesi bekliyoruz. Burada sizlere özel çekilişler yapıyoruz. Eğer sohbette aktif olup konuşup 10 level olursanız burada sizlere özel de ayrı bir çekiliş odamız var. Onun dışında booster avant, yani boost basarsanız sunucumuza isminizi okuyoruz. Buradan mesela Mehmetcan'a çok teşekkür ediyorum. Furkan'a, Zeus'a, Haktan'a, Deniz'e, Jasper'a ve başka bakalım kim var? Reedy 2 Blow'a, Rüzgar'a, Emrecan'a, Archie'ye ve tekrar Furkan'a teşekkür ediyorum. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Dediğim gibi çok aktif ve güzel bir sunucu. Kesinlikle bekliyoruz. Yakında 50 TL'lik kod çekilişlerini de burada yapacağız. Kesinlikle gelin. Açıklamada ve yorumlarda linki var. Şu an ekranda çıktı. Gelebilirsiniz. Bugün yanımda GS Clan var. Yani Osman var. Osman, biraz kendini tanıt kanka. Hoş geldin bu arada.
Hoş buldum. Bildiğiniz üzere benim adım Osman. CMTR heyetinden geliyorum. Bundan bir ya da 1,5 yıl öncesine kadar da YBJ'de başkan yardımcısıydım. Ta ki benim hesabımdan biri girip YBJ'yi dağıtısıya kadar.
Arkadaşlar, Osman kendisini de tanıttı zaten. Bugün AroZami TV hakkında birkaç gerçeği gene açığa kavuşturacağız. Son videosunda AroZami bildiğiniz üzere YBJ Laz'a falan bayağı sallıyordu. Videosunun arasından da YBJ kulübü neden dağıldı, hepsini açıklamam için bir diğer like atın falan tarzı bir şey demiş. Evet, burada da biz neden dağıldığını açıklıyoruz. Biliyorsunuz AroZami TV YBJ kulübü dağıldığında bir video attı, biz dağıtmadık hakkında gerçekler diye. Hatta bu videoya Osman da konuk almıştı. Ama arkadaşlar, gerçekler aslında böyle değil. Ben bu videoda tüm gerçekleri ortaya dökeceğim. YBJ kulübünü Heavy Storm, yani AroZami Heavy Storm Çiğ adı, ya eski adı Çiğ, ARZ Çiğ dağıttı ve Cabir'in de, yani Jaksar, AroZami kurucusu Jaksar'ın da haberi vardı. Tüm heyetin haberi vardı. Bunun hakkında tüm SS'ler bizde de var. Osman zaten SS'leri bana attı. Eğer SS'leri göstermemizi istiyorsanız güzel bir like gelsin. Diğer videoda da part 2'sinde de SS'leri ortaya kavuşturup daha çok gerçeği sunarız. SS'lerin birisi zaten şu an sansürlü olarak ekranda çıktı. Şimdi AroZami YBJ'yi dağıtmanın sebebini hemen söyleyeyim. YBJ o zamanlar çok iyiydi. Bu Heavy Storm arkadaşımız, Osman'ın hesabı bunda varmış galiba. Neden olduğunu da bilmiyorum. Osman anlatır galiba. Osman neden Heavy Storm hesabındaydı?
Şöyle söyleyeyim. Çünkü biz şeyle aramız çok çok iyiydi. İyi arkadaştık. Ve zamanla güvenmiştim, ona vermiştim. İşte böyle.
Evet, duydunuz yani arkadaşlarmış ama Heavy Storm bayağı yanlış bir kişi zaten, iyi bir kişi de değil. Zamanında Heavy Storm bizim CODEMAGIC TR'ye gelip bizle de açık açık konuştu ve bize şunu söyledi. YBJ klanı dağıtmadan önce Cabirlerle konuştum dedi ve Cabirlerin bundan her şeyden haberleri vardı dedi. Kanıtlarını vesaire de attı bize, her türlü yani kanıt, SS her türlü var. Eğer siz de bunları görmek istiyorsanız dediğim gibi yorumda belirtip like atmanız yeterli olacak. Bu arada kanalda abone olun ki hızlı bir şekilde 1000 abone olalım. İşte YBJ kulübü çok iyi gidiyordu. Zamanında da işte GS Clan yani Osman başkan yardımcısı olduğu için Heavy Storm AroZami daha doğrusu diyeyim uzatmasıyla toplum olarak AroZami bundan yararlanarak Osman'ın hesabına gece yarısı Heavy Storm girip dağıttı. Zaten YBJ CS Clan'ı dağıtmadığını yani Osman'ı dağıtmadığını biliyordu. Hesabının birisinin girdiğini biliyordu. Onun dışında AroZami kendisine bayağı haklı falan sunmuş. Bu aralar prim yapmaya başlamış zaten kendisi. Kendisi de çok yalancı bir insandır. Zamanında beni de çok pis kandırdı. Beni de kandırdı oldu. Evet kanka söylesen.
Kanka bu arada Cabir'in ben de video çekme sebebinden birisi zaten kendini haklı çıkartmaktır zaten. Ben çünkü o zamanlar Cabir'le aram çok iyiydi. Hatta çok severdim onunla sese girmeyi falan vesaire. Adama güvenim tamdı o zamanlar. Ta ki işte şey bana gelip özelden tüm olayları anlatısıya kadar. Zaten bunun sesleri var, sana da attım. Yani bunu gidip de yalan diyemezler zaten.
Evet.
SS'ler açık açık ortada. Adam bana tüm olayı anlattı. Amaçlar zaten YBJ'yi dağıtmaktı. Zaten YBJ de bana güveniyor. Çünkü ben YBJ'nin aram çok iyi zaten. Yani amaçları tek YBJ'yi düşürmekti. Çünkü YBJ o zamanlar çok güçlü bir klandı yani. Onların amacı birinciydi. Hatta olurlardı da bu dağıtılma olayı olmasaydı.
Evet.
Çünkü biliyorlar ki YBJ ile benim aram çok iyi olduğunu ve YBJ'nin bana güvendiği çok iyi biliyorlardı. Ondan dolayı şey arasını benden iyi tutup Cabir'e de söyleyip dağıttı açıkçası klanı.
Evet arkadaşlar, Cabir'in nasıl biri olduğu yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Zaten şu an heyetinden hiçbiri yani klanında değil. Han Solo Volgar'ın da neden çıktığını yani eğer güzel bir like yorum gelirse hemen anlatırım. Çünkü ona da ayrı göreceksiniz. Neler dediğini zaten apayrı seslerle gösterirsem ona ayrı şaşırırsınız. Arkadaşlar kısa bir özet geçersek AroZami Cabir YBJ kulübünü dağıttı. Daha doğrusu AroZami dağıttı. AroZami ekibinden Heavy Storm dağıttı ve bunun tüm heyetinden haberleri vardı. Ve Cabir bunlara hiçbir şey demedi. Bunların sesi Osman'da da var. Bana da attı kendisi. Eğer güzel bir like ve yorum gelirse bir dahaki part 2'sini de çekeceğiz bunu Osman'la. Osman zaten kendisi çok cana yakın bir insan olduğu için herkese güvenebilme kapasitesi var. Yani çok hızlı güveniyor. Yani çok iyi bir insan olduğu için Osman da kendisi yani beni kırmayıp bu videoya geldiği için ayrıca teşekkür ediyorum.
Son bir şey daha söylemek istiyorum.
Tabii dinliyoruz.
Cabir'e yani dediğine hiç bence inanmayın. Yani Cabir çok iyi biliyor nasıl manipüle edeceğini insanları. Cabir çok çok akıllı birisi. Bunu hiç inkar edemem. Adam çok akıllı. Birisini nasıl ele geçireceğini çok iyi biliyor. Yani çok dikkatli olun. Adam yaptığı tek şey primdir. Yani belli zaten videolarında. Yani dikkatli olun. Yani her dediğine inanmayın öyle. Gelip şöyle de böyle de.
Osman da dediği gibi o zaman bu Osman'ın dediğine küçük bir örnek vereyim. Han Solo ve Volgar kendisi ayrıldı. Hadi küçük bir spoiler vereyim. Zaten bunu herkes biliyordur belki, bilmiyorum ama inanmayanlar için söyleyeyim. Han Solo ve Volgar kendisi ayrıldı ama Cabir Reis bunu <laughs> kovuldular olarak gösterdi. Bu da küçük bir spoiler olsun. Eğer güzel bir like ve yorum gelirse bunun da videosu gelecek. Yani AroZami Cabir YBJ kulübünü dağıttı tamamen. Kendisinin de haberi vardı. Hiçbir bok söylemedi. Heavy sorma işte dağıtma etme yapma.
Zaten bunu da inkar edemez. Zaten Cabir dağıtıldığını biliyor. Haberi de var yani, inkar edemez. Elimizde sesleri var yani. Gidip mesajları silmesine de gerek yok. Çünkü tüm sesler bizde var bir tane yani.
Duyduğunuz üzere YBJ şu aralarda zaten YBJ'den prim kasmaya çalışıyor arkadaşımız. Ama sen YBJ veya Laz Ali ya da diğer YouTuber'lar değilsin AroZami TV. Sen sadece bir e-sports kanalıydın. Halen de olmaya devam edeceksin. Kendini onlarla bir tutma. Onlar ayrı bir konsept çekiyor.
Zaten bir tutamaz da zaten esportu getirin diyor. Esport diye bir şey getirmedi Türkiye'ye. Esport getirmesi için bir sürü işlem yapması lazım. Ve onu hayatta yapmadı. Onu tek Türkiye'de yapan bir şey var. O da MBC. O yani olayı uzatmak istemiyorum yani. Kendisini esportçu bilmem ne sanmasın yani. Çünkü alakası yok esportla. İki laf deyip esport olunmuyor yani. Bunu kendisi de biliyor. Onun tek amacı Türkiye'de kendini konuşturmak ve YouTube kanalını izlendirmek de zaten yapamadı da yani 30K'ya ulaştı. Helal olsun da yani izlenmiyor. Şu anda zaten izlenmediği için prim kasıyor.
Çok iyi de kasıyor.
Hayra'yla da Hayra hakkında da video çekmiş. Ondan da prim kasmaya çalışmış. Hayra bile yani Arozami'yi bir haftada fark atan adam yani. <laughs> Şu an Türkiye'nin en iyi oyuncuları olsun. En iyi kulübü demeyeyim ama yani en iyi kulübüyüz. Şu anlık sıralama olarak biraz gerideyiz ama yakında gene efsane bir plan projeyle geliyoruz. Haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi Osman bu videoya katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Kanka yani tekrardan teşekkür ederim senden.
Rica ederim.
Bugünlük bu kadardı. Dediğim gibi eğer güzel bir like yorum gelirse bir daha part 2'si gelir. SS'leriyle birlikte. SS'lerin zaten bir tanesi video aralarında gösterdim bir kısmında sansürlü olarak. Ve güzel bir yorum gelirse Han Solo ve Volgar hakkında onların neden ayrıldığını, Cabir Arozami TV'nin gene attığı yalanları söyleyeceğim. Dediğim gibi çok fazla inanmayın çünkü Heavy Storm YBJ'yi dağıtmadan önce Cabir'in haberi vardı. Tüm heyetin haberi vardı. Bunu da kimse inkar edemez. Osman'ın dediği gibi SS'leri tüm her şey elimizde var. Kendisini haklı çıkarmak için böyle bir Osman'la video yaptı. Osman da çok yakın olduğu için kırmayıp geldi. Dediğim gibi Osman'ı da bir ara yutturdu galiba, öyle hatırlıyorum SS'lerde gördüğüm üzere. Neyse, hepinizi çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.